Evet, geziyoruz biz bugün Eymen'le. Pandemi döneminde tabii maskelerle geziyoruz bakalım. Biz bekledik ama görevli gelmedi değil mi Eymen? Bebek arabasını sürüyor Eymen. Yani kendi arabasını. Sıkıldı beklemekten çünkü Eymen. Hop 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 kaza yaptın. Geri çek. Geri çek. Heh, dönder şimdi. Hop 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 kaza yapıyorsun ama. Şöyle bir dönder. Tamam. Şimdi yine kaza yapacaksın ama karşıya çarpacaksın. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Gel. Evet, böyle sürebilirsin. Gel bakalım. Şuraya girelim, ip soracağız. Gel. Atlama ipi var mıymış? Gel. Oyuncak mağazasına girer misin Eymen? Şöyle döndürelim. Hadi bakalım. Oyuncak mağazasına doğru gidiyoruz. Sür hadi. Efendim. Ha, bu tarafa çevireceksin. Tamam, çevirelim.